Selamünaleyküm cümleten.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Hayırlı akşamlar olsun.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Çok şükür elhamdülillah uğraştırıyoruz.
Allah iyilikler versin.
Cümlemize inşallah.
Nasıl gidiyor buradaki mücadele?
Vallahi mücadele çok büyük. İşte görüyorum keleş ile uçaklarda, tanklardan, onlardan savaşıyoruz.
Keleş. Peki bombardıman çok mu yani?
Sadece bombardıman gece gündüz hiç durmadan Rus uçakları geliyor bölgeye.
Peki gece de bombalıyor mu?
Gece gündüz bombalıyor.
Ya bunlara karşı siz neyle mücadele veriyorsunuz şimdi?
Mücadele işte bir türlü son kanımıza çok mücadele edeceğiz inşallah. İşte keleşle. Yoktur.
Keleşle mücadele veriyorsunuz.
Ağır silahımız yoktur başka.
Karşıda tank var, top var, tüfek var.
Tabii.
Dünyanın en donanımlısı ordu var. Siz keleşle beraber bu mücadeleyi.
Ha, bizim de Allah'ımız var. Bizim de Allah'ımız var başkanım.
Allah razı olsun. Yani şimdi görüyoruz ki ben daha önceden de söyledim bunu.
Cümlemizden inşallah.
Yani tüm ruh bedenimizde Allah'a teslim olmuşuz diyorsunuz.
Aynen, evet.
Allah sizlere de güç kuvvet versin.
Sağ olun, sağ olun.
Allah'ın Teala'nın yardımı, inayeti sizin üzerinizde olsun inşallah.
Amin.
Yani biz de elimizden geldiği kadar sizlerle beraber
Efendim sizlerden de Allah razı olsun.
Hocam en ağır silahımız bu.
Çok.
Ağır silahımız bu 12,5.
en ağır silah bu mu?
Peki bu.
Ha.
Evet.
Bundan başka silah yok mu?
Yok, yok, yok.
Bundan uçağa şey ediyor, mukaveme ediyor, tanklara, Rus askerine, İran askerine yerden gücü yetmiyor.
Keleş. Bundan uçağı.
Havadan da.
Yani karşıdan gelen tanklara, uçak bombalarına, gemiden atılan bombalara bunlarla karşılık
Evet bu. Bu.
Ha,
veriyor.
Bundan bu keleş.
ha.
Allah'ım size güç kuvvet versin abi.
Sağ olasın.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Allah sizleri bütün kötülüklerden
Sağ
Sağ
muhafaza
olun, sağ olun.
olasın.
eylesin. Sizler de
Allah razı olsun.
İşte
sağ olun, var olun.
Allah razı olsun sizlerden.
Peki buradaki mücadele, bu benim şimdi anlamadığım bir nokta var.
bu en ağır silahımız.
Yani Rusya buradan ne istiyor? Şimdi IŞİD var diye bombalıyormuş. Var mı burada bir IŞİD?
Eşit meşit yok. Sadece Müslümanları yer yapıcı bas.
Yani Türkler olduğu için, Türkmenler olduğu için.
Hem Türkmeni. Türkmeni. Evet.
Evet.
Peki o zaman Rusya'nın iddiası nedir? Orada IŞİD var, ondan orayı temizlemeye çalışıyoruz diyorlar. Yani böyle bir şey de olmadığına göre
Hayır efendim. Bak bu dünyada eğer Türk olmak suçsa biz de değiştiremeyiz yani. Ecdadımızdan gelip bu bize Türklük, kanımız da Türk, canımız da Türk, toprağımız da Türk. Hiçbir türlü bunu kimse değiştiremez bize.
Allah razı olsun.
Dünyanın gücü de toplansa Türk oğlu Türk'ük yani biz. Osmanlı torunuyuz. Çok şükür.
Siz peki ne zamandan beri bu topraklarda yaşıyorsunuz?
İşte ecdadımızın yüzünden beri bu topraklara kurulup geliyor.
Ya siz doğma büyüme buralarsınız.
Doğma büyüme buralıyız efendim.
Bura.
Bu toprak yani babalar, dedeler, atalar hep bu topraklardaydı.
Son tabakada yaşıyoruz biz.
Burada akrabalarımız var.
Evet, evet.
Köyleri var Türkiye'de.
Evet.
Antakya'da, Yaylacık köyü bütün amcalarım benim. Çok alemin var.
Peki buradaki mücadele kendi topraklarınızı korumak. Ya bizlerden ne istiyorsunuz?
Sizde
Vallahi efendim sizlerden
Ya bizden de Türk milletinden ne istiyoruz diyelim. Biz bir şey değiliz de Türk milletinden ne istiyoruz?
Efendim bizlere silah yardımı olursa ağır silahlar, uçakları savunmaya Allah razı olsun derim.
İnşallah.
Yani sadece bizim Türkiye'miz var diyor.
Allah'ın izniyle sesinizi devletimiz duyacaktır. Devletimiz duyarsız kalmayacaktır.
İnşallah.
Buna ben inanıyorum.
İnşallah.
İnşallah çünkü
Arapların efendim 22 kapısı var. Türkmenlerin sadece bir kapısı, o da Türkiye'si var. Türkiye bize sahip çıkıyor elhamdülillah. Allah razı olsun kendilerden. Ama bu hafif silahlardan biz savaş güçleniyor yani. Hiçbir türlü bizi savunamıyor.
ya bu keleşle bir şey yapamayız. Yani ama benim anladığım şu, aylardan beri bombardıman var.
Ha.
Siz hani diyorlar ya Türkmen Dağı yarın düştü düşecek, bugün düştü düşecek diyorlar. Ama Allah'ın izniyle bu keleşlerle, elinizdeki en ağır silah olan bu silahla
En ağır silah 12,5 bu.
Evet.
Türkmen Dağı'nın düşmediğini bütün dünyaya gösterdik.
Evet.
Ve bu da Allahu Teala'nın bir rahmetidir.
Tabii.
Kuvvetinin delilidir. Çünkü sizler Allah rızası için topraklarınızı muhafaza ediyorsunuz.
Çok şükür. Çok şükür elhamdülillah.
Allah şükrünüzü artırsın. Allah sizlere güç
Amin.
Elhamdülillah.
Amin.
Çok şükür.
kuvvet versin.
Allah sizden de razı olsun.
İnşallah milletimiz cümlemizden razı olsun. İnşallah milletimiz bu sese
İnşallah.
İnşallah.
kulak verecektir. Ben inanıyorum ki vermeye başladı. Peki son günlerde yardımlar arttı. Memnun musunuz?
Evet efendim.
Mesela yiyecekler, içecekler, gıdalar, çadırlar.
Memnunum. Çok şükür. Çok şükür elhamdülillah.
Bu efendim yemeden içmeden bitmiyor ki. Allah'a şükür kardeşlerimiz her türlü desteği veriyor ama işte bu silahlardan savaşması biraz kolay değil yani.
Yani biz şunu anlıyoruz o zaman, yemek içme karnımızı doyuruyor, toprağımızı korumamıza yardımcı olmuyor.
Evet, aynen evet, evet, evet.
Yardımcı olmuyor. Yani toprağımızı daha iyi müdafaa edebilmemiz için
Tabii. Günde şehitlerimiz var, günde yaralılarımız var.
Günde var.
En
Günde şehit var.
her gün şehit var.
Her gün şehit.
kahramanlarımızın çoğu gitti. Allah'a şükür, Allah şehit.
Allah şehadetlerini kabul etsin.
Amin, amin, amin.
Allah şehadetlerini kabul etsin.
Sizlerden de Allah razı olsun. Bütün Türkiye'nin halkından da Allah razı olsun.
İnşallah bundan sonrası daha güzel olur.
İnşallah, İnşallah.
İnşallah.
Sizler bizim din kardeşimizsiniz, soydaşlarımızsınız.
Çok şükür.
Elhamdülillah.
Sonuç itibariyle ne dediniz? Türkiye'de bir can yansa bizim canımız yanar dediniz.
Aynen, aynen.
Tabii. Tabii.
Bir asker.
Burada da Türkmen Dağı'nda da Bayırbucak'ta da bir can yansa aynı bir şekilde Türkiye'deki kardeşlerimizin bizim de canımız aynı şekilde yanar.
Elhamdülillah. Evet.
Bundan müsterih olunuz. İnşallah yardımlar artar.
İnşallah.
İnşallah.